Arkadaşlar, bugün sizlerle Avax ağında olan şu an gelişen Kalao etkinliğinden bahsedeceğim. Basit bir etkinlik, bin beş yüz adet verilecek kişi başı. Ee, fiyatlandığında piyasaya çıktığında da bir on x yapma ya da beş on x yapma ihtimali yüksek. Bu da eğer çıkarsa altı yüz dolarlık bir airdrop ihtimalinden bahsediyoruz burada. Şurada bir saniye olarak e-posta adresimizi burada doğruluyoruz. Daha sonra e-posta adresimizi doğruladıktan sonra burada yapmamız gereken belli başlı şeyler var. Twitter'dan takip etmemiz gerekiyor. Her zaman olduğu gibi bu tarz şeyleri biliyoruz zaten artık. Twitter profilini görme bir ton şey izin veriyoruz. Bu da t- sıkıntılı ama artık yapmamız gerekiyor. Hepsinde bu tarz şeyler var. Yani sadece whitelist'e katılmak için bile bunları yapmak gerekiyor. Airdrop hani paranın dışında. Şuradaki chain adres dediğimiz kısma şuradaki adresinizi yazabiliriz arkadaşlar. MetaMask'taki ya da Binance Chain Wallet'teki o cüzdanı zaten daha sonra MetaMask'a aktararak oradan A ekleyerek sıfır x'te başlayan adresimize, bir saniye. Lütfen artık kopyala şunu. Evet, buradaki adresimizi yapıştırabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde yaparız. Daha sonra zaten bunu Avax ağını seçerseniz, yani zaten MetaMask'taki sıfır x'te başlayanı yaptıktan sonra hiçbir sıkıntı yok. Daha sonra dediğimiz gibi böyle tak buraya giriyoruz. Buradan devam ediyoruz. Ben robot değilim falan filan diyoruz. Bu işlemi de böyle bitiriyoruz. Daha sonra yine yok Discord falan diyor. LinkedIn'den buradan görevlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. LinkedIn falan biraz fazla olmamış mı? Böyle kapatıyorum. Otomatikmen okuyor. Şuradan da referans linkimizi paylaşıyoruz. Bu şekilde katılabiliyoruz. Eğer çıkarsa gerçekten bin kişiye çıkacak. Şöyle bir altı yüz dolar, beş yüz dolar bir airdrop'tan bahsediyorum. Mutlaka katılın, şansınızı deneyin diyorum. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.